Türkiye Gazetesi'nden bir haber getirelim. Yücel Kayaoğlu'nun emeklilerin gönlü alınacak diyor değerli izleyiciler. AK Parti formül arıyor. Emeklilerin gönlü alınacak. Nasıl alınacak? Habere bir bakalım. AK Parti seçmen tabanı üzerinde yapılan analizlerde 65 yaş üstü seçmenin verdiği desteğin düşmeye başladığı tespit edildi. Parti kaynakları ekonomik sıkıntılara dayanan bu düşüşün önüne geçilmesine yönelik neler yapılabileceğini masaya yatırdı. Toplantılarda şu değerlendirme yapıldı. AK Parti'nin seçmen tabanında 65 yaş üstü önemli bir yer tutuyor. Özellikle büyük şehirlerde ekonomik problemlerin etkisiyle bu seçmen uzaklaşmaya başladı. Bu kitle bize oy vermek istemiyor fakat başka partiye de gitmiyor. Muhalefetten zaten umudunu kesmiş durumdalar. Bir bölümü sandığa gitmeye soğuk bakıyor. En düşük emekli aylığının 10 bin liraya çıkarılması, Cumhuriyet'in 100. yılında 5 bin lira ikramiye verilmesi, yine bayramlarda ödenen ikramiyenin 2 bin liradan 3 bin liraya çıkarılmasının yeterli olmayacağını savunan kurmaylar, buna rağmen uygulanan ekonomik programa bağlı kalınmasının zorunlu hale geldiğini dile getiriyor. Bayram ikramiyelerinin 5 bin lira olması konusunda bütün seçeneklerin masaya yatırılmasına rağmen bütçe imkanlarının bunu mümkün kılmadığını hatırlatan parti kaynakları ikramiye 3 bin liraya çıkarılırken bile şartların zorlandığını kaydetti. Cumhurbaşkanı tarafından 2024 yılının Emekliler Yılı ilan edilmesinin ve belli bir program dahilinde emeklilere yönelik yeni sosyal projelerin uygulamaya alınmasının beklendiğini ifade eden AK Parti kurmayları, yerel seçimlerde bizi en çok zorlayacak kesim emekliler, bunu anketlerde görüyoruz. Anadolu'da daha rahatız fakat büyük şehirlerde 65 yaş üstü seçmen konusunda bazı sıkıntılarımız olduğunu görüyoruz tespitini yaptı. Zaten bizlerin yaptığı tespitin aynısını AK Parti de yapmış. Zaten bu sıkıntıları görmemeleri mümkün değil. Seçime nasıl yansıyacak göreceğiz. AK Parti oy vermese bile muhalefete gitmiyor bu seçmen grubu. Ama nereye gidebilir? Onu da 31 Mart seçimlerinde anlayacağız.